Valorant protokolüne yeni eklenecek olan ajanla ilgili tüm teorileri şöyle bir derleyelim ve yeni ajanımızla ilgili konuşalım istiyorum. Herkese selamlar, ben Pavu. Uzun zamandır video gelmediğinin farkındayım fakat bunun sebebi kesinlikle keyfi değil. Ne yazık ki sesim kısıldı ve uzun zamandır bu sebeple video atamıyordum. Sesim yavaş yavaş kendine gelmeye başlamışken ben de yeni ajanımızla ilgili teorileri derlemek istedim ve sizin de bu durumla ilgili görüşlerinizi inanılmaz merak ediyorum. O zaman lafı hiç uzatmadan yeni ajanımızla ilgili yayınlanan şu küçük teaser'a bir göz atalım.
Yeah. Yeah. Let me get a punch. Let me get a punch. Let me just feel the punch. Let me get a punch.
Videoda protokol ajanlarının Akbaba'yla yani protokolün jetiyle bir göreve gittiğini görüyoruz. Bu sırada Tejo birine gizli gizli bir mesaj atıyor. Mesajın ana fikri şu, ekibin iyi olduğunu fakat mesaj attığı kişi kadar iyi olmadığını söylüyor. Bu da bahsi geçen kişide çok ciddi bir potansiyel olduğu anlamına geliyor ki zaten bu videonun sonunda mesaj attığı kişi mesajı açıyor. İşte ajanın telefonu tutuş şekli, tırnak detayları vesaire, yani bu ajanın kadın olabileceğiyle ilgili teorilerin de ortaya çıkmasına neden oldu. Ama tabii ki bununla ilgili bilgi sahibi değiliz. Hatta forumlarda bu kişinin kadın olduğu, hatta Teo'nun sevgilisi olabileceğiyle ilgili teoriler bile var. Görmeniz gerekiyor, çok komikler. İlk izlediğiniz videoda küçük bir detay daha var. Ajanların nereye göreve gittiğini aslında arka planda bulunan bu monitörde biz net bir şekilde görebiliyoruz. Monitörde dünya haritası üzerinde işaretlenmiş olan alan ise Tayland. Peki Tayland ne alaka diyecek olursanız aslında bu tür detaylara bayılıyorum. Biliyorsunuz ki Master Banco finalinde yeni ajanımızla ilgili bir tanıtım yapılacak. Bu final Tayland'da olacak. Yani monitörde gördüğünüz bu detay buna ithafen eklenmiş. Şimdi gelin diğer detaylara bir göz atalım. Tejo oyunumuza eklendikten sonra belirli tanıtım afişleri yayınlandı. Afişlerde de şu şekilde bir görsel vardı. Bu görselin yeni ajanımızla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Peki neden? Fade oyuna eklenmeden önceki sezonda tanıtım afişlerinde şu detay bulunuyordu. Hatta bu afiş o dönemde çok konuşulmuştu. Bu kişinin Reyna mı olduğu yoksa farklı bir ajan mı getirileceğiyle ilgili bir sürü teori ortaya çıkmıştı. İşte tam olarak aynı durumu yaşıyoruz. Çünkü bu afişlerden sonraki sezon Fade oyuna eklendiği zaman hepimizin kafasının üzerinde bir ampul yanmıştı ve aa o Fade'miş demiştik. İşte ben tam olarak yine aynı durumun yaşandığını düşünüyorum. Yani bu gördüğümüz görseldeki kişi yeni ajanımız. Tabii bence. Ajanımızın düellocu olacağıyla ilgili bazı söylentiler var ama bu netleşmediği için size net bir şekilde düellocu diyemiyorum ama bana kalırsa bence de düellocu olacak. Hatta Jett'in dash'ine benzeyen bir skill'i olacağıyla ilgili söylentiler var. Bunun ortaya çıkmasının sebebi de şimdi size izleteceğim video.
Bu videoyu olabildiğince yavaşlatıyorum ki Raze'in gözlerinde aslında karşısındaki kişinin ne kadar hızlı hareket ettiğini daha rahat bir şekilde görün diye. Tam olarak bu detaydan yola çıkarak ajanımızın hızlı bir şekilde hareket ettiğini ve Jett'e benzeyen bir dash yeteneği olabileceğiyle ilgili söylentilerin ortaya çıkmasına neden oldu. Aynı zamanda tanıtım afişlerinde de sürekli bir ışınlanma, bir hızlı hareket etme vibe'ı veren ışıkların kullanılması bu teoriyi destekler nitelikte. Bir de şöyle bir detay var. Yeni ajanımızın hurdaya çıkartılmış olan farklı bir ajan olabileceğiyle ilgili söylentiler var. Ben kendi yorumumu bununla ilgili size aktaracağım. Shatter isimli bir ajanımız vardı ve bu ajan hurdaya çıkartılmıştı. Fakat bununla ilgili görseller bizimle paylaşılmıştı. Hatta bu ajanın belirli yetenekleri geliştirilerek Yoru'ya aktarılmış. Örneğin klon yeteneği Shatter'a ait olan bir yetenekmiş fakat daha sonrasında geliştirilmiş ve Yoru'da kullanılmış. Klon patlaması ve yem yeteneği gibi belirli yetenekleri varmış. Tıpkı Yoru gibi kopyasını gönderebiliyormuş. Bu da rakibin yemlemek için kullanılan bir yetenekmiş. Yani bahsettiğim bu detaylardan Yoru'yla ne kadar aynı olduğunu bence hepimiz anlayabildik. Peki yeni gelecek ajanımız neden Shatter'a bu kadar benzetildi? Onunla ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki tanıtım afişlerinde, kupa görsellerinde her yerde kristaller mevcut. Shatter da kristalimsi olarak tasarlanan bir ajandı. Görsellerde de gördüğünüz gibi kristali anımsatıyordu. Hatta şu görseliyle afişte bulunan bu görsel inanılmaz benziyor. Açık konuşmak gerekirse Shatter'ın değiştirilerek oyuna getirilmesi fikri bana hiç cazip gelmiyor. Çünkü oyunun ta kapalı betasında tasarlanmış olan bir ajan ve yetenekleri değiştirilerek farklı bir ajana aktarılmış. Bu da yetmemiş, Shatter'la ilgili bir sürü detay zaten bize verilmiş. Yani eminim ki tasarlanan birçok ajan vardır ve bunlar bizimle paylaşılmamıştır. Yani taslak olarak bir yerlerde duruyordur ama Shatter öyle değil. Yani bu ajanın tüm görselleri, yetenekleri bizimle paylaşıldı. Tabii ki belirli bir revizeden geçecektir ama çok heyecan uyandırmayacaktır ya. Bu tabii ki tamamen benim düşüncem fakat sizin de bununla ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı inanılmaz merak ediyorum. Sanırım yeni ajanımızla ilgili anlatabileceğim şeyler şimdilik bu kadar. Videonun başında söyleyerek sizi sıkmak istemiyorum ama takibiniz, yorumunuz ve beğeniniz benim için inanılmaz önemli. Bu sebeple videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta küçük bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.